Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Et-teyemmümü. Teyemmüm babına geldik arkadaşlar. Et-teyemmümü lügaten, lügatta teyemmüm ne demektir? El-kastu yönelmek demektir. Yukalu denilir ki teyemmemtu fulanen. Ey kasattuhu, ben filanca kişiye yöneldim denilir. Ve şer'an, ıstılahta, şeriat dilinde teyemmüm ne demektir? Hüve teyemmüm meshul vecihi, yüzü meshetmek, vel yedeyni kolları meshetmek, an sa'idin tayyibin temiz toprakla yüzü ve kolları meshetmektir. Bedelen anil vudu'i evil gusli, abdest veyahut gusül yerine olarak yüzü ve elleri temiz toprakla meshetmektir. Ne zaman? İnde faktil ma'i, su olmadığı zaman, ev taazzera isti'maluhu veyahut kullanılmasında herhangi bir engel olduğu durumda abdest ve guslün yerine toprakla yüzü ve kolları meshetmektir teyemmüm. Delilü meşruiyetihi, teyemmümün meşruluğunun delili el kitabu ve sünnetü, kitap ve sünnettir. Emmel kitabu, kitaba gelince fekavluhu teala, Allah Teala'nın şu sözüdür. Estaizu billah. Ve in kuntum merza, eğer siz hastalar iseniz, ev ala seferin veyahut sefer halindeyseniz, ev ca'e ahadun minkum, sizden biri geldiyse, minel gaiti, büyük abdestten geldiyse, ev lâmestumun nisâe veyahut kadınlarınıza dokunduysanız cinsi manada, felem tecidû mâen ve bu durumlarda su bulamadıysanız, feteyemmemû sa'iden tayyiba, temiz toprakla teyemmüm edin. Femsahu bivucuhikum, nasıldır bu fa fezlekedir. Yüzlerinizi mesedin ve eydiküm ve kollarınızı mesedin. Bu şekille teyemmüm alın. İnnallâhe kâne afuven gafûrâ. Allah Celle Celaluhu affedicidir, gafurdur. Bu ayet-i kerimede hastalık var, sefer hali var, büyük abdestten gelme ve kadınlara dokunma hali var. Hem abdeste hem gusle şamil bir ayet-i kerime. Ondan dolayı arkadaşlar hem abdestin yerine halef olabiliyor teyemmüm, hem de guslün yerine halef olabiliyor. Ve emme sünnetü, sünnete gelince fekavluhu aleyhissalatu vesselam, Allah Resulü'nün şu sözüdür. Fuddilna alennâsi, biz insanlara faziletli kılındık. Bi selâsin, üç şeyle diğer ümmetlere faziletli kılındık.
Cu'ilet sufufuna kesufufil melaiketi. Bizim saflarımız, namazlardaki saflarımız melek safları gibi kılındı. Ve cu'ilet lenel ardu külluha mesciden ve bize bütün yeryüzü mescit kılındı. Ve cu'ilet turbetuha lena tahuran ve o yeryüzünün toprağı bizim için temizleyici kılındı. İzâ lem necidil mâ'e, biz suyu bulamadığımız zaman toprakla ne yapıyoruz? Abdest alabiliyoruz diyor Allah Resulü. Şuriat teyemmümü, teyemmüm meşru kılındı. Niçin? لِأَنَّ الْاِنْسَانَ, çünkü insanoğlu gad ya'cizu, bazen aciz kalır. An isti'malil ma'i, suyu kullanmaya aciz kalır. Niçin? لِكَوْنِ الْمَاءِ mefkuden, su olmadığından dolayı, bulunmadığından dolayı. Ev li sebebi meradin asabehu veyahut kişiye, insanoğluna bir hastalık isabet ettiğinden dolayı. Feyeteyemmemu, bu durumlarda feyeteyemmemu, teyemmüm alır kişi ivadan anil vudu'i evil gusli, abdest veyahut gusül yerine, ivazan yerine demek, ne yapar? Teyemmüm eder. Niçin? لِأَلَّا يَحْرُمَ اَدَاءُ الْعِبَادَاتِ, ibadetleri eda etmek mahrum, ibadetleri eda etmek kişiye haram olmasın diye. Yani kişi ibadetleri etme noktasında sıkıntı yaşamasın diye. Elleti, öyle ibadetler ki la tasihhu illa bihime. Ancak abdest ve gusülle sahih olan ibadetler. Ne gibi? Kes salati, namaz gibi. Velleti, öyle namaz ki hiye o ecellül ibadati, ibadetlerin en büyüğüdür. Kişi su bulamadığı durumda namazdan alıkoyulmasın diye ve Kur'an-ı Kerim'e dokunmaktan, aynı şekilde mescide girmekten, gusül için konuşuyoruz, alıkoyulmaması için, mahrum olmaması için Allah Teala teyemmümü şer'i olarak ne yaptı? Meşru kıldı. Et-teyemmümü fil lugati, teyemmüm lügatta el kastü, yönelmek demektir. Ve fiş şer'i, şeriatte ise hüve, teyemmüm nedir? Taharetun turabiyetun, toprakla olan temizliktir. Teştemilu, içerir, ala meshil vecihi vel yedeyni, yüzü ve kolları meshetmeyi içerir. Maal mirfakayni, dirseklerle birlikte.
Kolları yıkamak, kolları meshetmek ve yüzü meshetmeyi içerir. Neyle? Bisaidin mutahhirin ma'an niyeti, temiz olan, temizleyici olan toprakla birlikte ve o toprakla bu işleri yapmadan da niyetle birlikte. Yani hem niyet edecek, niyetin yanında yüzünü ve kollarını temiz ve temizleyici olan toprakla mesedecek. Bu şekilde teyemmüm etmiş oluyor kişi. Şurutu sıhhati teyemmümü, teyemmümün sıhhatinin şartları. Bir teyemmümün sahih olması için belirli şartlar vardır. Kitabımız onu güzel bir şekilde anlatmış arkadaşlar. La yasihhu teyemmümü, teyemmüm sahih olmaz. İlla ancak izectemaat, toplandığı zaman, temaniyetu şurutin, 8 tane şart toplandığı zaman sahih olabilir. 8 şarttan 8 şart toplanmazsa teyemmüm sahih olmaz. Eşşartul evvelü. Birinci şart nedir? En niyetü niyettir. Fela yasihhu teyemmümü, teyemmüm sahih olmaz. Bidunin niyeti, niyetsiz sahih olmaz. Teyemmümün farzlarından ne yapıyoruz? Niyeti sayıyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar niyet teyemmümün nesidir? Şartıdır. Niyet hususu biraz arkadaşlar detaylıdır teyemmümde. Kitabımız onu da güzelce vermiş. Dikkat edelim. Yüşteratu şart koşulur. Fi niyeti teyemmümü, teyemmümün niyetinde. Ellezî öyle teyemmüm ki tasihhu bihi salatu. Kendisiyle namaz sahih olan teyemmümün niyetinde şart koşulur. Ne? En yenviye, kişinin niyet etmesi, vahiden birine, min selâseti umurin, bu üç işten birine niyet etmesi lazım. Yani kendisiyle maksud olan bir ibadeti yerine getirebilmemiz için alınan teyemmümün şartları niyette başlar. O niyetin de aşağıdaki üç niyetten birinin olması lazım. Nedir o? İlki en yenviyet taharate minel hadesi. Abdestsizlikten temizlenme ye niyet etmesi. Ve la yelzemu, lazım değildir. Ta'yinul hadesi, hadesi tayin etmek, muayyen olarak zikretmek, fin niyeti, niyette zikretmek şart değildir. Yani şu abdestsizliğimden dolayı deyip niyette illa belirtmesi lazım değildir. İkinci olarak en yenviye istibahate salati, namazı mübah kılmaya niyet etme. Yani maksut ibadetleri, onların başı namazdır. Namazı mübah hale getirmeye niyet etmek. Yani ben bu teyemmümle niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdest almaya, teyemmüm almaya diye niyet edilebilir. İlk madde odur.
İkinci madde, niyet ettim Allah rızası için namazımı kılabilecek teyemmüm almaya diye ikinci niyeti yapmalıdır. Veya en yenviye ibadeten maksudeten, maksut bir ibadete niyet etmesidir. La tasihhu, sahih olmaz, biduni taharetin, öyle ibadet ki la tasihhu sahih olmuyor, biduni taharetin, abdestsiz bir şekilde sahih olmayan maksut bir ibadete niyet etmesi lazımdır. Ne gibi? Kes salati, namaz gibi ve secdeti tilaveti ve tilavet secdesi gibi. Lev teyemmeme, şayet teyemmüm etse, bi niyeti messil mushafi, Kur'an-ı Kerim'e dokunma niyetiyle teyemmüm etse, la tasihhu salatuhu, onun namazı sahih olmaz. Bihâze teyemmümü, o teyemmümle namaz kılması sahih olmaz. Niçin? Li'enne messel mushafi, çünkü mushafa dokunmak leyse bi ibadetin aslen, asılda ibadet değildir. Yani maksut bir ibadet değildir. Ve innemel ibadetu, ibadetin kendisi hiye tilavetul Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmektir. Yani bu üç maddeyi şöyle anlamamız lazım. Kişi ya niyetini genel bırakacak, yani niyet ettim Allah rızası için abdest yerine, gusül yerine teyemmüm almaya diyecek. Veya niyeti illa tayin edecekse tayin etmesi noktasında namazı mübah kılmak veya maksut bir ibadeti yapma noktasında niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi almak için teyemmüm etmeye diyecek. Bu durumda tilavet secdesi yapabildiği gibi aynı zamanda namazda kılabilecek. Ama tabii ki arkadaşlar güzel olan nedir? Niyet ettim teyemmüm almaya diye niyeti umumi bırakmak. Keza aynı şekilde lev teyemmeme, kişi teyemmüm etse biniyetil ezani, ezan okumak için, evil ikameti veyahut kamet getirmek için niyet etse la tasihhu salatuhu, onun namazı sahih olmaz. Bihâze teyemmümü, o teyemmümle olmaz. Niçin? Li'ennel ezâne vel ikamete, çünkü ezan okumak, kamet getirmek leysa bi'ibadetin maksudetin fi zâtiha, aslı zatında bu ikisi maksut ibadetler değillerdir. Ve keza, ve yine aynı şekilde lev teyemmeme, kişi teyemmüm etse biniyeti tilavetil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'in tilavet etme niyetiyle teyemmüm etse ve huve muhdisun hadeten esgara, O kişi küçük abdestsizlik var onda. Yani ne demek? Namaz abdesti yok. Guslü var ama namaz abdesti yok. Olduğu halde la tasihhu salatuhu, namazı sahih olmaz. Bihâze teyemmümi, o teyemmümle. Niçin? Li'enne tilavete. Çünkü tilavet in kânet ibadeten maksudeten, ne kadar maksut bir ibadet olsa da velakinneha, ancak tilavetül Kur'an tasihhu, sahih olur. Bidunil vudu'i, abdestsiz bir şekilde sahih olabileceği için kişinin tilavetil Kur'an'a niyeti maksut bir ibadettir. Lakin orada maksut ibadet olmanın yanında abdestsiz olmaması şartı da vardır. Abdestsiz olabileceği için, dokunmadan abdestsiz okunabileceği için ne olur arkadaşlar? O teyemmümüyle yine kişi namaz kılamaz. Eşşartu thani, ikinci şart nedir? En yücede uzrun, bir özür bulunması. Minel a'zârilleti, öyle özürlerden ki tubihut teyemmüme, teyemmümü mübah kılan özürlerden bir özrün bulunması.